Son milkshake de hazır. Şimdi bunu da şöyle alayım. Şöyle buraya koyayım, yerleştireyim. Tamamdır. Acaba Grinch uyandı mı? Hemen Grinch'in yanına çıkayım. Grinch! Grinch! Merhaba Grinch.
Hı? Sinek mi fısıldıyor? Ya yine mi geldi?
Aa, çok ayıp olmuyor mu?
Şaka. Şaka yaptım, şaka şaka. Benim kulaklarım biraz zor duyuyor da ondan öyle dedim.
Ay, birazcık yaşlandın galiba. Grinch'im hadi aşağı gel, sana mükemmel bir sofra hazırladım.
Ben iki bin yaşındayım ya, sensin yaşlı.
Bayağı yaşlı, bayağı gençmişsin. Ay Grinch, sana Bilge ile birlikte harika bir plan hazırladık.
<laughs> Bilge mi? He, sen o
Evet evet Bilge.
He, anladım. Tamam, peki planınız nedir?
Planımızı şey yapmadan önce yeşil milkshake'lerini içmeni isterim. Tam sekiz saattir uğraşıyorum onlara.
Yes!
O Orçun, ay Grinch'im birazcık şey yavaş mı içseydin?
Ah! Güzel güzel. Ben böyle şeylere dayanamam, kusura bakma.
Ay yok, sorun değil.
Imm.
Şey, bizim planımız şu şekilde. Biliyorsun hani benimki de bir ev. Bu yüzden burada sen daha fazla kalamazsın. Senin tuvaletin var. Tuvaleti yapmıyorsun. Ortalığa yapıyorsun. Grinch, ben onları temizlemek zorunda değilim. Bir de hani iki bin yaşında olduğun için.
Beğenmiyorsan sen git. Niye ben gidiyorum?
<laughs>
<chuckles> Şaka.
Burası benim. Bak Grinch'im. Şimdi Bilge ile benim bir planım var. Bu plan ise şu şekilde. Ee, sen bu evde artık kalamazsın. Çünkü sen çok yaşlısın. Burası da bir ev. Ama gel gel. Gel gel anlatacağım. Grinch gel, bir sözümü bitirmeme izin ver. Dur ağlama.
<laughs> Tamam, tamam.
Bilge ile benim planım ise şu şekilde. Bak bana bak. Şimdi senin de bir eve ihtiyacın var.
Bakıyorum ha.
Senin bir evin var. O da dağların tepesindeki o kulüben. Ama orada kalmana artık izin veremem o çöplüklerin içinde. Bu yüzden merkezdeki metronun altına sana bir ev yapacağız.
Yaşasın! Ama ama ben ama ben sizsiz nasıl orada kalırım?
Evet bak, mutlu oldun mu?
Olamaz.
Ya tabii ki bizde kalacaksın.
<chuckles>
Her gün bizi ziyarete geleceksin. Biz de her gün seni ziyarete geleceğiz.
He. He, anladım.
Ayrıca sana birkaç müzik eşyası falan vereceğim. Çocukları da mutlu edersin. Hadi o zaman gel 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 gel.
Yaşasın!
Şöyle gidelim. Bu arada Bilge'yle yaptık bu planı.
Çok güzelmiş ya, çok güzelmiş.
Evet.
Şimdi
Aa, Aleyna nerede?
Aleyna
Grinch dur bekle. Aleyna nerede ya? Aa.
Aleyna en son nereye gitmişti biliyor musun?
Dur bekle, telefonumu ver bana. Arayacağım, telefonumu ver.
Telefon mu? Senin telefonun bende ne arasın?
Ya her şeyi kıllarına sokuyorsun da ondan.
He.
Heh.
Evet, buradaymış gerçekten de.
Mesaj atmış mı? Aa, atmış.
Ne yazıyor?
Ece merhaba.
Al oku.
Ben Kuzey Kutbu'na gittim. Ee, şeyini aç. Posta kutunu aç demiş Grinch. Hadi gel posta kutumu açalım.
Posta kutusu.
Koş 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 koş.
Posta kutusunu açalım açalım da da.
Benim posta kutum aşağıda. Ay Bilge de geliyor galiba. Hop. Çıkar mektubu içinden.
Mektubu içinden çıkarıyorum. Hazır mısın? Çıkardım.
Tamam getir okuyayım bakayım.
Aha.
Aha, merhaba Bilge, merhaba.
Al oku.
Heh, dur bir okuyayım. Aa, Aleyna'dan. Merhaba Ece. Ben Aleyna. Kuzey Kutbu'ndan merhaba. Noel Baba beni buraya çağırdı ve burada çalışmamı istedi. Sen ve sen ve Bilge'nin planında bol şanslar. Bilge bana her şeyi anlattı. E, Grinch'e almak istediğiniz herhangi bir malzeme olursa bana mektupla yazın. Ben o malzemeleri size göndereceğim.
Gerçekten mi?
Grinch, şimdi yatak istersen yatağın olacak. Harika.
Yaşasın! O zaman ben senin evine senin evinin yanına güzel bir ev istiyorum böyle kocaman.
Çok iyi değil mi?
Şuradan şuraya kadar uzansın böyle.
Ya hayır Grinch, hadi takip et beni, seni evine götüreceğiz.
Ama benim de güzel bir fikrimdi yani böyle bir şey demem normal değil mi?
Ya normal tabii ki de. Senin o kötü evinden kurtaracağız artık seni. Bu arada Bilgoş merhaba.
Bu arada merhaba bir yanlış kutup ayısı getirmişti az önce. Fark ettin mi?
<laughs> Evet fark ettim.
Fark etti. <chuckles>
Gel Grinch, Grinch. Kalbi hala kocaman arkadaşlar Grinch.
<gasps> Wow.
Grinch, Bilge ile ben senin için çok güzel bak aksesuarlarımızı değiştirdik.
Aksesuarlarımızı mı? Ben de diyorum bu kafandaki eleman da kim?
Evet bak. Sensin Grinch.
He, iki senedir kendime bakmıyorum normal.
Şimdi Grinch buradan aşağı iniyorsun. Bilge bekle. Şimdi ondan sonra...
Metroya binmek için sabırsızlanıyorum.
Hayır metroya binmeyeceksin.
Gerçekten mükemmel. Nereye gideceğiz o zaman?
Gel gel. Şimdi buradaki düğmeye basıyoruz. Ondan sonra da buraya giriyoruz.
A, bir ses geldi. What? Böyle bir yer olduğunu ben hayatımda inanmam yani öyle söyleyeyim.
Hiç kimse seni yukarıdan göremeyecek ama sen herkesi yukarıdan görebileceksin.
O nasıl oluyor ya? Öyle bir ye te teknoloji mi var? Öyle bir şey mi var yani?
Yok Grinch, yukarıda kar yağdığı için herkes kardan seni göremeyecek.
Fizik mi var? He.
Şimdi gel sana yatak odanı göstereyim.
Çok güzel.
Bak burası yatak odan. Gel gel. Gel Grinch'im gel.
Ne neredesin? Neredesin? Neredesin?
Mavi alandayım.
Heh, mavi alan geldim.
Heh, gel, burası senin yatak odan. Buraya ne istersin?
Buraya bir tane yatak tabii ki de.
Tamam, o zaman hemen mektubu getir.
Hemen.
Mektubu ver bana, ben alayım mektubu.
Ama
Ver mektubu bana.
Şöyle.
Ha, ver.
Al, al, al.
Ha.
Heh.
Şimdi mektuba ee, iki çift yatak yazıyorum. Ve gönderiyorum. Bekle, iki çift yatak yazmam için kaleme ihtiyacım var. İki çift yatak. Gönderdik. Haydi bakalım gelsinler dışarı.
Tamam.
Hadi gelin dışarı bakalım gelmiş mi?
Şimdi birkaç kaç güne gelir?
E, hemen.
He, hemen mi geliyor?
Evet, hadi gelin hemen bakalım.
A, gerçekten de burada. Şöyle.
Bakalım.
Hemen.
Gerçekten dışarıda mı Grinch?
Gerçekten dışarıdaymış. Bak gel, içeri gel. Bak istiyorsan buraya tekrar. Gel buraya.
Hani?
İçeri gelsene.
İçeri mi gelmiş?
Evet, direkt içeri geliyor. Sen sen fark etmedin mi ya? Bu kadar olamaz ya.
Hayo.
Bu kadar ola
Oo, çok iyi. Biraz daha duvara yazsa Grinch, çünkü dolap da gelecek oraya.
Dolap.
Şimdi tamamen yazıyorum. Birazcık geri al.
Geri aldı. Tamam şöyle.
Heh.
Şöyle iyidir.
Şimdi evet. Şimdi birazcık çoğul istiyorum. Bir tane dolap, bir tane iç çamaşır dolabı. Ondan sonra
Bana onlara bana onlara gerek yok. Sen onları sil. Ben sadece bir tane koltuk almak istiyorum buraya bir tane de.
tamam, bir tane koltuk. Gelsin bakalım.
Aynen.
Onu da ben koyayım. Grinch.
Tamam.
Onu da ben koyayım Grinch.
Şöyle.
Grinch.
Hadi koy artık ama ya.
Şimdi koyacağım ama o senin oturma şeyin, oturma salonunu. Bak bunu koyacağım.
Ama ben büyük koltuk istiyordum ya.
Onu oturma salonuna yapacağız.
O!
Senin bir de salonun olacak. Sadece burası değil Grinch.
Senin evin mi? Senin evin mi burası? Beni sinirlendirme ha!
Aa Grinch.
<chuckles>
Gıdıklarım seni bak.
<laughs>
Şimdi Grinch, lütfen buraya halı koyalım. Üşürsün.
Ya ben mi? Bu tüylerle mi? Gerçekten mi yani?
Evet, bir çift halı.
Ben zaten halıyım ya.
Gelsin bakalım.
Halı zaten üzerimde görmüyor musun ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ben bunu kabul etmiyorum ya. Hı ya.
Kabul etmiyor musun?
Hı! Gerçekten ya. Hı ya. Hı.
Kabul etmiyorsun. Ama ben yine de sana şöyle bir halı koyayım bak.
Ya. <chuckles> Ekstra halı olurum ben de.
Evet, sen de ekstra halı oldun. Senin üstüne yatayım mı?
Tamam, burası güzel. Yok, der eee, şey, teşekkürler.
Tamam.
Şimdi.
Şimdi çok güzel bir şey. Sana gamer odası yapacağız Grinch.
<gasps> Ben zaten gamer'lığa bayılırım.
Şimdi bir çift iPhone on altı Pro Max, bir tane iPad, hem de e, iPhone iPad'i. Ondan sonra bir tane ya iPad ama iPhone'u, iPhone hali, Apple iPad, ha, Apple iPad'i.
iPhone iPad'i mi? <laughs> Hımm.
Ee, ondan sonra bir tane en lüks bilgisayar. Hepsi yeşil bu arada. Bir tane lüks bir sandalye, bir tane mikrofon. Tamam. Bakalım geldiler mi? <gasps> Oo, Grinch bunu yeşile boya.
Geldiler.
Oo! Bir tane PlayStation yazayım. Bir tane de şöyle şeyler. Heh. Şimdi bunu alayım. Grinch buna bayılacak. Ay ama burası heh, şöyle.
Mükemmel bir bilgisayar aldım şimdi burada oynayacağım. Ne oynasam?
Dur Grinch. İstediğim diğer şeyleri de koyalım.
Birazcık
Gel.
birazcık Minecraft oynayacağım. Şöyle ama ondan önce dediğin gibi.
Yeşil telefon. Yeşil tablet. Grinch. Sana PlayStation istemiştim, onu da koy.
Efendim? Bak buradalar, onlar mı?
Heh, evet. Bak onların adı PlayStation. Bunlar da laptopları.
Play PlayStation, PlayStation, Station.
Evet. PlayStation. Station. Ondan sonra seni tam bir gamer olduğunu bildiğim için sana telefonlar da koyalım. Ve tabletler de. Ondan sonra
Çok önemli bir şey unuttuk. Çok önemli şeyler.
ne unuttuk?
Ben ben YouTuber'lık da yapmak istiyorum. O yüzden bana bir tane mikrofon şöyle.
Aa, bir de senin yeşil yeşil green screen'ın. Sen bunu benim evimde de kullanıyordun.
Evet, ol Ay, evet, ben gerçekten hatırladım bunu. Şöyle. Şöyle tamam, güzel.
Şunu da açayım.
Kafamdan ses alır artık.
Evet, kafandan ses alır artık. Grinch'im benim ya. Şöyle arkadaşlar YouTuber'luk yapmak istiyor yani.
<unintelligible>
Görüyorsunuz, şöyle kameraları da şöyle koyalım.
Hı. Çok güzel bir YouTuber olacağım ben.
Aferin kuzuya. Hadi bakayım.
Kuzu mu?
Evet, sen kuzuya benziyorsun.
<laughs> Sen de sen de Grinch'e sen de Grinch'e benziyorsun.
Arkadaşlar kuzuya benzemiyor mu? Aa, gerçekten mi? Şimdi gel sana mutfak yapacağız.
Şaka yaptım. Mutfak en önemlisi. En önemlisi.
Evet, burası senin mutfağın, gel.
Onsuz olma Burası mı?
Hı hı.
Burası gerçekten güzel bir yere benziyor.
Gel burası. Bak burası yok. Şurası yok. Burası, burası senin yemek yeme alanın.
Yemek yeme alanı burası mı olacak? Çok güzelmiş.
Evet.
Ben de ama istemeden nasıl alabiliyorsun?
Şimdi şöyle bir masaya ne dersin?
İstemeden nasıl alabiliyorsun? Mektuba yazıyordun ya.
Bir tane masa.
Heh, tamam, güzel.
<laughs>
Tamam, şimdi oldu.
Şey arkadaşlar benim istememe gerek yok çünkü ben dilek diliyorum ya.
He, o zaman bir tane şey dile, dolap, bir tane ocak, bir tane gardırop, bir tane gardırop ne ya?
Ya dur bekle, tamam dur yazayım yine de. Yine de yazayım, bir aksilik çıkmasın. Ee, yüz yirmi tane yeşil milkshake.
Tabii ki çık
Şimdi sana bir masa koyacağım.
Ya, bir şey diyeceğim, sen niye masa koymadın?
Koyacağım ama bekle, dilek dilemem gerekiyor. Şöyle yazmam gerekiyor.
Dilek mi?
Bir tane masa, milkshake, e, dolap filan isteyeyim.
<laughs>
Hop geldiler.
Ya, beni niye oturtturuyorsun?
Otur diye.
Ben de art Ya, çok fena ya gerçekten. E, güzel tamam, benim evim güzel oldu şu anlık.
Şimdi. Yok Grinch bitmedi bitmedi. Çok güzel ev yapacağım sana.
Bitmedi ni biliyorum bitmediğini ama güzel oluyor.
Evet güzel oluyor değil mi?
Ama birimiz yaparken, izlerken olmuyor. Ben salonu yapsam olur mu? Lütfen, lütfen sürpriz olsun sana.
Tamam hadi salonu yap. Al kağıdı.
Hemen kağıdı unutuyordum neredeyse.
Azıcığını bana bırak, azıcığını kendin al, tamam mı? Dur şuradan böleyim.
Az azıcık.
Heh, tamam.
Tamam. Güzel, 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 güzel.
Arkadaşlar Grinch buraya bayılacak. Şimdi onun önüne, ay bir göz de bizi çekiyor yaparken arkadaşlar, görüyor musunuz? Sil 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 sil, yanlış yaptım. Şimdi buraya böyle yapıyoruz. Ama şöyle hizamızı bozmadan rengini boyuyoruz, yapıyoruz. Bak.
Eee, merhaba arkadaşlar. Bugün işte ev yapıyoruz. Bilge şu anda arkada kameraman.
<laughs>
Kameramanla beraber yapacağız şimdi.
Grinch YouTuber olacak ya galiba. Çok mutluyum.
Ondan sonra şuraya işte koltuklar koyuyoruz. Koltukları koyduk. Bu güzel oldu. Aynen, gayet güzel oldu bu.
Ay ekranı oynattım ama bir şey olmaz herhalde arkadaşlar.
Şöyle.
Ha tamam. Ama bir şey olmaz oradan da ya.
Güzel.
<laughs> Şöyle. Buraya şimdi ilk başta Grinch'in yiyeceklerini koyayım.
Tamam, çok güzel bir yer oldu.
Şu içeceklerini.
Şöyle.
Tamam. Ay çok içecek oldu ya. Grinch de bu kadar obur değil ki. Obur olsa neyse. Şöyle yapayım. Tamam.
Merhabalar, nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor Grinch'im.
Tamam. <chuckles> Tamam.
Tamam.
<laughs>
Elmalarını da koyayım yeşil yeşil. Ondan sonra... Tamam Grinch, hayvanlaşma.
<laughs> Hayvanlaşma mı? Bu gerçekten çok üzücü biriydi.
<gasps> Grinch'in kalbi küçüldü. Grinch!
Git başımdan.
Grinch!
<laughs>
Grinch. Grinch. Senin mutfağını bitiriyorum.
Tamam, tamam. Gerçekten mi? Bak gerçekten güzel olabilir öyle.
Evet. Vay canına, burası çok güzel olmuş.
Tabii güzel olacak. Olmayacak diye bir şey mi var?
Yok tabii ki de Grinch'im bak.
<chuckles> Benim yaptığım her şey güzeldir. Yani genellikle.
Evet tabii ki.
A!
Her şey güzeldir Grinch.
Burası gerçekten çok güzel ama buzdolabı yok. Eşyaları koyamayacağım maalesef ama gerek yok ya.
Bak sana buzdolabı da yapacağım. Bak bak bak.
Yap bakalım. Ye. Ellerini havaya kaldır. Hemen. Ellerini havaya kaldır. Ellerini havaya kaldır.
Bak.
E, ellerini havaya kaldır diyorum. Sen hâlâ yapmaya devam ediyorsun. Hiçbir korkun yok.
Grinch. Aa. Ah. Ne oluyor ya?
<laughs> Şaka yaptım.
Ne oluyor la?
Şaka yaptım. Şaka şaka. Bu gerçek silah değildi.
Şaka yapmasaydın ağlardım zaten. <coughs> Ölüyorum.
Ya ben de ben de nereye yapayım?
Grinch. Benim yanıma gel.
Neden hep senin yanına geliyorum?
Kendim yalnız başıma yapmak istemiyorum da ondan.
Ondan dolayı mı? He, anladım, anladım. Bence benim evim buralardan güzel oldu.
Evet.
Bir şuralara bakalım.
Evet.
Burası da tamam. Buraya birkaç eşya koyarım zaten sonra.
Ee, şimdi buraya ne koysak?
Bana bir tane yatak odası mı lazım?
Grinch.
Evet, bir tane daha yatak odası lazım.
Ya yatak odam var ya.
Bir tane daha diyorum.
Niye?
Çünkü neden biliyor musun? Burası çok küçük ve burası birazcık ışıklı.
Orayı küçük mü buldun?
O yüzden buraya bir tane yaparsak daha güzel olur.
Tamam.
Hemen deneyelim, yatalım.
Nereye istiyorsun? Nereye? Buraya. Tamam. Şimdi sana harika yatak koyacağım, tamam mı? Ama çok güzel, böyle rap rahat. Üstüne ranza olmayan.
Şu güzel işte ya.
Dur bekle.
Bak bu.
Çık. Bunu koyacağım. Grinch ne yapıyorsunuz siz ya? Bak yemyeşil.
Çok güzel oldu bu da be.
Ondan sonra Grinch'in istediği koltuktan koyalım. Sonuçta onun tatlı şeyi arkadaşlar bu. Ayrıca da Grinch'in kalbini de kırmamak için, o kalbini büyütmek için şöyle. Tamam. Grinch evin bitti.
Yaşasın be. Çok güzel oldu gerçekten.
Evet.
Hemen ş
Grinch, sana bir şey soracağım.
Sor bakalım.
Senin kalbin hala aynı. Sen mutlu olmadın mı yoksa?
Ya oldum ama şey benim benim hayatım boyunca istediğim bir şey vardı. Acaba onu da yapsak olur mu?
Neydi peki? O neydi ona bak.
Çarpışan arabalar oynamak. Acaba onu yazsam bize çarpışan arabalar gelir mi?
Çarpışan araba mı?
Onlarla belki oyunlar oynayabiliriz.
Benim de en büyük hayalim çarpışan araba oynamak. Hemen yazayım. Yeşil, e, sarı, kırmızı çarpışan arabalar. Hadi bakalım yazdım.
Evet.
Grinch dışarı çıkalım bakalım gelecekler mi? Koş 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 koş. Hadi çıkartalım. Ay.
Yaşasın be. Şöyle.
Grinch, onu çıkarma. Gel bak. En güzeli bu. Arkası var, şeyi var. Hop.
Wow!
Şimdi ben de bilgi şey yaptıysa ben de sarı yapayım.
Çok güzel.
Gelin. Şimdi Grinch. Şöyle hemen yazıyorum. Yarış pisti. Herkes yarış pisti temasını açsın.
Wow! Bu yarış teması da ne kadar güzelmiş ya.
Hemen karı karı kaldırıyorum ki sorun olmasın. Çünkü göremeyiz. Hemen şöyle. Karımız da gitmiş oldu değil mi Grinch?
Gitmedi bende ama sıkıntı yok.
Hayır gidiyor gidiyor Grinch, yavaş yavaş gidiyor. Bak bende de gitmedi daha.
De gel gel. İlk, o kar gidene kadar da çarpışan arabalar.
Hadi.
Al sana, al sana, al sana. Bilge korktu.
Aa Grinch.
Al karlar.
Nasıl daha iyi oynayabiliriz, oynayabiliriz biliyor musun çarpışan arabaları?
Nasıl?
Beni takip et.
Tamam.
Yarış yapmayacağız. Daha güzel bir şekilde oynayacağız. Oraya değil, dön dön.
He.
Yok dönme, dümdüz gidin.
He.
Dümdüz gidin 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 gelin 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 gelin. Hop.
Geliyoruz.
Buranın içine gireceğiz. Girin.
Wow! Burası gerçekten çok güzel.
Grinch, buraları kapat. Çok güzel bir şekilde çarpışan arabalar yapacağız.
Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bakın şimdi.
Ne yapacağız Grinch?
Nasıl, nasıl olacak şimdi biliyor musunuz?
Kulaklar her şey sende.
Bakın. Bakın son oyun bakın.
Nasıl olacak?
Bakın. Şöyle bir çizgi olacak. Tamam mı? Çekilin.
Evet.
Şöyle çizgi olacak. Bunun dışına çıkarsanız elenirsiniz.
Aa tamam.
Şöyle.
Çok küçük çizdin ya.
Bilerek yaptım. Daha eğlenceli olsun diye. Şöyle. Tamam.
Grinch dışarıda.
Şimdi. Hayır, hayır, hayır. Tamamının çıkması lazım. Aa! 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 Aa!
<chuckles> Hayır!
<laughs>
Hayır! Bilge kazandı ya.
Gri, Bilge, Grinch'in kazanması gerek. Onun kalbi küçük, büyütmemiz gerek. Hadi bir daha yapıyoruz.
Şöyle.
Bilge dışarı çık. Hayır.
Yaşasın işte bu, yaşasın.
Ay Grinch, ben de dışarı çıkıyorum.
Yürü git lan! Yürü git lan!
Aa!
Şaka yaptım, şaka şaka.
<laughs> Ay, Bilge yardım et, yanına geliyorum.
<chuckles> Kazandım mı ya?
Hayır. Hadi gelin şimdi yarış yapalım.
Ne kadar garip bir çarpışan araba oldu bu ya.
Hadi gelin yarış yapmaya.
Şöyle yeter ya.
Şu hıza bak be.
Ben çok yoruldum.
Son bir yarış yapalım Grinch. Yeşil yol. Hadi bakalım. Gel bir hoş gel. Gel gel.
Üç, iki, bir.
<coughs>
Hoppa! A!
Ay Grinch.
Olam A! A!
Olamaz.
Yes! Yuppi!
Yeah. Yeah. Yappi.
Şöyle geçelim yoldan.
Grinch hile yapıyorsun.
Ben ne yaptım be? Şöyle.
Şimdi burada bekleyeceğim arkadaşlar. Grinch'in kazanması lazım.
Ve yaşasın ezbe. Çok kolaydınız. Ya siz bir de araba kullanmayın. Bu nedir be?
<laughs> Hadi o zaman gelin toparlanalım.
Şaka yaptım. <chuckles>
Arkadaşlar Grinch'in küçük kalbini büyütmek, büyütmüş olduk. Sizler de etrafınızdaki arkadaşlarınız üzgünse onların kalbini kocaman yapın, asla kırmayın, tamam mı?
Ya ya ama Ece, bir şey diyeceğim.
He.
Ya hazır hazır bu kadar eğlenmişiz.
Efendim.
Benim bir isteğim daha var.
Ne var?
Bana kendim bana kendimin yaşayabileceği bir ev yapabilir misin acaba?
Ya şurası evin ya.
<laughs> Şaka yaptım, şaka şaka.
Arkadaşlar hazır Grinch'in isteklerini yapmışız. Bilgoş'un isteklerini yapmışız. Benim de isteğim var. Bu kanala abone olup videomuza like atmanız. Hadi öptüm. Bay bay. Like like like.